Afyon'a gidiyorduk, geçerken gördük özellikle, yani bunu merak ettiğimiz için Laz bombası nedir diye. <laughs> Vallahi ilk defa denememe rağmen çok güzel bir tat. Herkesin gelip içmesini tavsiye ediyorum.
Aynı şey turşu tadı var, acı tadı var ama güzel.
30 yıl önce mide kanaması geçiriyor. Mide kanamasında yaşlı hanımlardan bir tanesi diyor ki buna, bunu yap iç. Acı, çok acı. O da diyor ki ya teyze ben bunu içersem hani kötü olurum ya, zaten mide kanaması. Ya diyor zaten öleceksin iç. <laughs> Evet, zaten öleceksin iç. Peki diyor ya, alıyor içiyor. Hakikaten iyileşiyor. Kilo alıyor, kendine geliyor. Diriliyor, midesinde sıkıntı kalmıyor. Tabii bir restoran açtık. Restoranımızda yaklaşık 7 yıl önce. Babam da dedi ki ya dedi bunu yapalım. Küçük bardaklarda verelim. Çok acı bir içecek. Velhasıl bunu yaptık, vermeye başladık. Fakat ismi belli değil. Babam dedi ki ya şuradan bir bomba getir bakalım. Acı ya. Abim dedi ya bir Laz bombası getir bana. Ya Laz bombası aşağı, Laz bombası yukarı derken adı kaldı Laz bombası. Laz bombasının içinde kırmızı lahana, limon sosu, sarımsak. Tabii sarımsak lahanayı kurarken yapılıyor. Bu kadar, başka bir şey yok içinde, limon. Restoranımıza vermeye başlayınca insanlar beğendi bunu. Küçük bardaklarda veriyoruz, böyle tekila bardakları gibi. Onlar da veriyoruz. Tabii insanlar bunu beğenince biz de yavaş yavaş dedik bunu biraz hızlandıralım. Küçük şişelerde yapmaya başladık dükkanımızda, kendi mali yerimizde. Velhasıl yaptık, insanlar beğendi ve bayağı bir tutmaya başladı bu kendi yerimizde. Dedik ki ya bunu hızlandıralım. Bir imalathane açalım kendimize. Geçen senelerde işte, evet tabii bir sene oldu, geçen sene açtık yerimizi, ruhsatımızı aldık. Açıkçası hızlandı, şöyle hızlandı. Zaten restoranımıza verdiğimiz için Edirne'den Antalya'ya kadar herkes biliyordu bunu, bize uğrayan. Bize uğrayan. Yol üstünde. Ve insanlar birbirlerine anlatıyordu bunu. Tabii birbirlerine anlatınca bu sefer telefonla istemeye başladılar. Telefonla isteyince kargoyla göndermeye başladık. Şu anda kargoyla Türkiye'nin her yerine gönderiyorum Laz bombasını. Şalgam suyu havuçtan, turptan yapılan bir içecek. Bu kırmızı lahanadan. Kategoriler farklı. Kategoriler farklı için hani rakip olayı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama şalgam bana rakip olamaz. <laughs> Tedavi amaçlı bir içecek değil bu. Bu zevk için içilen bir içecek. Bunu alıyorsunuz yemeğinizin yanında, köftenizin, etinizin artık sadece pilavın yanında gitmiyor. Niye gitmiyor onu da bilmiyorum. <laughs> Değil mi? Ama her şeyin yanında gidiyor. Sadece pilavın yanında gitmiyor. Günde 30 litre, 40 litre, 50 litre böyle satabiliyordum.
Ama tabii imalathaneyi açınca, farklı yerlere gönderince, marketlere gönderince, süpermarketlere gönderince tabii iş değişiyor o zaman. Şu an günlük benim üretimim, günlük olarak veremiyorum ama ortalama günlük olarak bir ton olarak verebiliyorum şu anda üretimimi. Günlük bir ton. Ha. Bunu okumadan içmeyiniz. Ürün ham maddesi lahanadır. Şişeyi kafanıza tikmeyiniz, tikerseniz yanarsınız. Yananlardan firmamız sorumlu değildir. Uşakların erişemeyeceği yerlerde muhafaza ediniz. Uşakları yakmayınız. Soğuk içiniz.
Bu işte bir yanlışlık var dedim. Böyle söyle işte. Böyle de.
Adam biliyor.
İşte o değnekler o kütüphane müdürü için. Değnek tabii.
Tamamdır.
Özellikle bunları gölgede kurutuyoruz. Çünkü güneşte kuruduğu zaman içindeki bazı maddeler yok oluyormuş. Bunu her gün yapıyoruz. Kurutmak için. Yoksa başka türlü böyle bir şey yapmıyorsanız sadece ben.
Bakın burada çuvala ceviz var. Gerçekten güzelse alalım.